dört işlem Mental Aritmetik Merkezi'nde Musab Sefa Demirtaş isimli öğrencimiz bizler için bir virgül beş saniye aralıklarla gelen iki basamaklı tam on sayıyı mental olarak toplayıp çıkaracak. Hazır mısın Musab?
Hazırım.
Başlayalım lütfen. Sonucu yüksek sesle söyler misin?
Yirmi.
Yüksek sesle.
Yirmi.
Bakalım. Harikasın Musab Sefa, tebrikler. Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.